Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ve ihvanihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun. Merhametinden yardım isteyerek onun adı için, onun adıyla birlikte ve onu öğrenmek için başlayalım inşallah. Bismillah çekelim. Selatü ve selamı da kendisine benzer oranda bizi cennete götürecek olan Hazreti Muhammed'e gönderelim. Muhterem Müslümanlar, bugün de Allah'ın lütfuyla en son ana başlığımız Allah'ın rahmetini ümit etmekle ilgili hadislere devam edeceğiz. Cenab-ı Allah'ın merhameti belki tek dayanağımızdır. Yıllar yılı amel etmiş olsak da onun merhameti olmazsa bize bağışlayacaklarına amellerimiz kifayet etmeyecektir. Cennet gibi kırının bütün dünyaya bedel olduğu bir nimet bizim amellerimiz sayesinde asla elde edilmiş olmayacaktır. Sizi Resulü diyenlere Allah Resulü evet benim de Allah'ın rahmeti beni kuşatmazsa ben de kurtulamayacağım amellerimle diyerek insan amellerinin cennet için yeterli olmadığını vurgular ve her mümini Allah rahmetini arzu edin gerçeğine koşturur Efendimiz aleyhisselam. Bundan ümit var olacağız. Bizimle Allah'ın merhametini ümit etme arasına hiçbir şeyi engel görmeyeceğiz. Ona muhtaç olduğumuzun bilincini yitirmezsek, ihtiyaç sahibi biziz, o ihtiyaçları gideren şeklinde bir inancı, İsteyen biziz, o veren şeklinde bir inancı, aciz biziz, kadir odur şeklinde bir inancı korursak, hiçbir günah bizimle Allah'ın merhameti arasında engel oluşturamayacaktır.
Merhametin vurduğu insanlar vardır. Dünya sıkıntıları, ahiret sıkıntılarından onu kurtarır. Merhametin vurduğu insanlar vardır. Allah'ın azabından onu kurtarır. Merhametin insanlar vardır. Ebedi cehennemden onu kurtarır. Herkes kendi seviyesine göre bu rahmetten mutlaka faydalanacaktır. Biz onu talep ediyoruz. Allah'ım irhamna rahmeten ya Rahmaned dünya vel ahireti ve rahimahuma irhamna rahmeten tuğnina min rahmetin sivake Efendimizin duasıdır. Ey dünyanın ve ahiretin rahimi olan ve her ikisinin rahimi olan Allah'ım, öyle merhamet et ki kimseye el avuç açmayalım. Öyle merhamet et ki kimseden merhamet ummayalım. Merhametinle bizi doyur diye Efendimizin yaptığı dualar arasındadır. İşte ümit var olalım. Bundan ümidini sadece kafirler keserler. Ve konuyla ilgili ayetler işledik, sonra hadislere geçtik. <clears throat> Bugün de nasip olduğu kadarıyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin biz ümmetiyle ilgili kaygısını dile getiren bir hadisi aynı bu konuyla ilgili işleyeceğiz. Allah Resulü'nden Amr ibn As radıyallahu anh aktarıyor. Abdullah bin Amr, onun oğlu Abdullah aktarıyor. Bir keresinde Allah Resulü Cenab-ı Allah anındadır. Ona yakarma halidir. Ellerini açar ve Allah'ın adetlerindendi. Dua edeceği zaman bahsedeceği konuyla ilgili bir ayet varsa o ayeti kendisine vesile kılardı. Şefaatçi kılardı. Allah'a arz edeceği mevzuyla ilgili bir ayet varsa Cenab-ı Allah'ın o duayı kabul etmesini güçlendirmek için o ayeti kendisine vesile yapardı. Allah'ım işte falan ayette sen şöyle buyurdun der ve o konuyu dillendirirdi Rabbisine. Onun sünnetlerinden de dua adaplarındandır. Mümkünse biz de bunu böyle yapalım. Yapabilmek için tabi Kur'an'la birliktelik, Kur'an'la beraberliğin sıkı tutulması lazım. Hangi mevzuda Allah ne söylemiş onu anlayabilmek için.
Bakın işte bir dua halinde sallallahu aleyhi ve sellem ve şu ayeti okur. İbrahim Aleyhisselam'ın Rabbine duadandır bu. Rabbi innehunne adlalna kethiren min ibadik. Rabbi innehunne adlalna kethiren minen nas. Ey Rabbim, kavmimin uluları, müstekbirleri, halkın birçoğunu senin yolundan caydırdılar, alıkoydular, saptırdılar. فَمَنْ تَبِعَنِي فَاِنَّهُ مِنِّي. Bana kim tabi olursa o bendendir. Onu bana bağışla. Ama وَمَنْ عَصَانِي فَاِنَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Eğer bana birileri isyan ederse kavmimin arasından onu senin affına ba- bağışlıyorum. Onun, onu senin affına havale ediyorum. Sen gafursun, günahları affeden, rahimsin, acıyan, şefkat gösteren, merhamet eden bir ilahsın. Bu duayı yapmış Hazreti İbrahim kendi kavmi için. Onların ahirette cehennemle karşılaşacakları bir hayat Cenab-ı Peygamber İbrahim tarafından Allah'a arz edilir. Allah'ım bu ümmet var ya, benim bu kavmim var ya, çoğu senin yolundan saptılar. Önderleri bunları senin yolundan alıkoydu. Bana tabi olanları bana bağışla ama olmayanları da senin merhametine havale ediyorum, senin affına havale ediyorum diyerek onlara da ya Rabbi es geç, sana iman etme lütfunda bulun, salih ameller yoluna onları zorla sevk et, merhametin ve affın neyi gerektiriyorsa bunu talep ediyorum Allah'ım diyerek Hazreti İbrahim kendi sapkın kavmini, sapıtmış kavmini Cenab-ı Allah'ın affına ve merhametine havale ediyordu. Sonra Efendimiz Aleyhisselam bu ayeti okuduktan sonra Hazreti İsa Aleyhisselam ahirette sorguya çekildiği sıra dillendirdiği bir gerçeği yine Kur'an'ın ayetinden zikrediyor. İkinci ayet Allah Resulü'nün okuduğu. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk. Rabbim, eğer sen bu kavmime azap edersen onlar senin kullarındır. Ve in lehum, eğer onları affedersen güç senindir, gücünden bir şey eksik olmaz. Hikmet senindir, sen her işini isabetli yaparsın. İşte sana havale ediyorum Allah'ım. Affeyle onları.
Hazreti İsa'nın ve Hazreti İbrahim'in duaları bu. Kavimleriyle ilgili bu içten, bu samimi, bu şefkatli ifadeleri Allah Resulü bir gün diline almış, bir dua Cenab-ı Allah'a arz ediyor. Allah'ım diyor, işte İbrahim Halil şunu söyledi sana, işte ruhun olan İsa Aleyhisselam şunu söyledi sana ve ben diyor ağlamaya başlıyor. Ben diyor ağlamaya başlıyor. Ümmeti febeka Resulullah diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Amr İbnül As'ın oğlu Abdullah bu iki ayeti okuduktan sonra Allah Resulü başlayarak Ya Rabbi ümmetim, ümmetim diyerek Cenab-ı Allah'a kendi içini arz ediyor. Yani İbrahim peygamberin ümmetine gösterdiği şefkat gibi, İsa peygamberin ümmetiyle ilgili şefkati gibi, Ya Rabbi benim de ümmetim, benim de ümmetim diyerek Allah'tan onların asileri de dahil af istiyor. Ağlamaya başlayınca sallallahu aleyhi ve selleme selat ve selam ona olsun Cibril'i Allah hemen gönderi veriyor. Ey Cibril, Cenab-ı Allah çok iyi bilmesine rağmen git ve sor Muhammed Mustafa niye ağlıyor diye. İner aleyhisselamın yanına Hazreti Cibril. Ya Muhammed, Rabbin soruyor, niye ağlıyorsunuz? Bu karşılıklı soru ve cevap her ikisine de malum olmasına rağmen biz anlayalım diye, meseledeki mesajı biz kavrayalım diye aslında aktarılıyor. Çünkü bu diyaloğu bu şekilde olduğunu eğer bize aktarmasalardı, yani bunlar gerçekleşmeseydi Allah'ın merhametinin genişliğini tam olarak yine anlayamayacaktık. Git sor ve niye ağladığını bana bildir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam durumunu arz eder Cibril'e. Bundan bundan dolayı der. Gider Hazreti Cibril Cenab-ı Allah'ın yanına. Ve ya Rabbi, ümmeti için kaygılanıyor. Gözyaşları bundan dolayıdır der. Cenab-ı Allah git kendisine haber ver. Ümmetiyle ilgili onu üzmeyeceğiz. İkinci müjde, ümmetiyle ilgili kendisi kalben tam olarak razı oluncaya kadar lütuf ve nimetleri vereceğim. Af ve mağfiretimi sunacağım. Onları merhamete boğacağım. Ta Muhammed Aleyhisselam tamam ya Rabbi ben razı oldum diye kadar diyor.
Birçok hadis kitaplarında var olmuş olması bu hadisin, bu hadisenin gerçekliğini gösterir. Bakın hadiseyi tekrar gündeme getirelim. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, o dönem yaşayan sahabileri de içine alan biz ümmeti için Cenab-ı Allah'a yakarma makamındadır. Yakarırken kendisi gibi içli davranan iki peygamberin sözlerini Kur'an'dan kendisine vesile yapar. İbrahim ve İsa aleyhisselam. Birisinin duası, Ya Rabbi bunlar saptılar. Bunlar ana yoldan kaydılar. Bunların halkı senin yolundan saptırdı. Bana kim tabi olursa o bendendir, bana bağışla. Ama kim isyan ederse, çağrılarıma uymazsa onu senin affına ve merhametine havale ediyorum. Birinci dua bu. İkinci dua Hazreti İsa'nın duası. Rabbi in tuazzibhum fe innehum ibaduk. Eğer bunların şirk ve isyanından dolayı onlara azap edersen sana kimse bir şey diyemez. Ve sen bunu gerçekleştirirsin. Onlar senin kullarındırlar. Onlar senin kullarındırlar. Kullarla ilgili muamele, kullarla ilgili takdir ve kader konusunda asla tereddütlü, Allah'ı sorgulayıcı bir biçimde düşünmeyelim. Niye bunlara böyle bir kader çizilmiş demeyelim. Bu Allah'ın kulları bunlar. İstediği gibi muamele eder. Kimse onu sorguya çekmez. Sorguya çekilen bizleriz. Azap edersen bunlar senin kulların. Ama affedersen de bu senin büyüklüğündendir. Sen azizsin ve hakimsin. Güçlüsün. Senin gücünden bir şey eksilmez affedersen. Hakimsin, sen ne yaptığını en iyi bilensin. Diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselam, iki ayeti okuyor ve sonra ümmetini dile getirerek ümmeti, ümmeti diyor ve ağlamaya başlıyor. Arife tarif gerekmez. Cenab-ı Allah Muhammed Aleyhisselam'ın kalbinde nelerin istendiğini çok iyi biliyor. Çok iyi biliyor. Ümmetiyle ilgili kaygıyı dile getirmek istediğini çok iyi biliyor.
Ve Cibril'i hemen o anda gönderiyor. Sorgula diyor, bu iş neyin nesi? Muhammed ne istiyor? Aleyhisselatü Vesselam'ın isteği Cibril tarafından Allah'a arz edilince müjde ver. İki noktada onu müjdele. Bir, onu üzmeyeceğiz. Bu bir, elhamdülillah. Şefkat peygamberi. Allah Resulü aleyhisselam neyle üzülür, neyle üzülmez bunu tam olarak anlamamız zor. Ama bir örnek, ben de siz de beraber anlamaya çalışalım. Adam hırsızlık yapmış. Gelmiş demiş ki ben hırsızlık yaptım. Ya git demiş, ne hırsızlığı, sen öyle belki yanlış anlamışsın, kendini yanlış anlamışsındır yani. O maksatla falan almamışsın, hadi git diyor. Ya Resulallah ben hırsızlık yaptım, bana gerekli cezayı ver diyor. Ya git be adam diyor ya, ne hırsızlığı falan. Olayı geçiştirmeye çalışıyor Efendimiz. Sonra tekrar tekrar ısrar edince ateş yakın diyor. Demiri iyice kızdırın. Kılıcı iyice bileyin. Öyle deyince adamın rengi benzi atıyor. Eyvah diyor, elim kesilecek. Hemen kaçmaya başlıyor. Sahabe arkasından kaçıyor. Adamı yakalayacaklar. Getiriyorlar, eli kesiliyor. Allah Resulü aleyhisselam şapır şapır gözyaşlarını döküyor. Ağlamaya başlıyor. Ya Resulallah, adamı affetseydiniz madem böyle ağlayacaktınız. Niye kendinizi üzüyorsunuz? Yetki sizin elinizdeydi ve selam. Hayır diyor. Bu Cenab-ı Allah'ın emridir. İş bana gelirse ve kesinleşirse kadı kim bu işi icra etmek zorundadır. Yoksa toplumda bir serkeşlik, bir derbederlik, bir anarşi alır götürür. Peki niye ağlıyorsunuz diyor. Nasıl ağlamayayım diyor. Ümmetimin elleri benim gözümün önünde kesilirken ben nasıl ağlamayayım diyor. Ümmetimin elleri benim gözümün önünde kesilirken ben nasıl ağlamayayım diyor. Bize göstereceği merhameti anlamak için bu örneği verdim. Allah Resulü bu kadarla bile üzülmeyecektir bizimle ilgili. Hatta hakkın kendisi icra edilmiş olsa bile eğer Muhammed Aleyhisselam hakkın icrasından dolayı kederleniyor, üzülüyor ise bu kadarla bile üzmeyecek Allah. Yani hak ettiğimiz cezayı vermeyecek bize.
Eğer Muhammed Aleyhisselam'ın şefaati söz konusu olacaksa, onun kalbinin kederlenmemesini Allah kale alacaksa, önemseyecekse, Allah Resulü hakkın üzerimizde icra edilmesinden bile kederlenir. Bir cezai müeyyide olarak uygulanmasından bile üzüntü duyar. Allah onu üzmeyecektir. Bir gece boyunca sahabelerden yine birisi Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh, gece yanındaydım diyor Efendimizin, kalktı. İn tuazzibhum innehum ibaduk ve in tagfir lehum fe inneke azizun hakim diyerek bu ayeti okudu. Okuyor kıyamda, okuyor rükuda, okuyor secdede, kalkıyor kıyamda, rükuda, secdede, kıyamda, rükuda, secdede. Oturuyor o ayeti okuyor. Gece boyunca sadece bu ayeti okuyarak Cenab-ı Allah'a yalvarır durumdaydı diyor. Ona yalvarıyordu. Allah'ım bunları azap edersen bunlar senin kulların. Ama affedersen senin izzetin, senin hikmetin sual olunmaz. İşte seni, onları senin affına havale ediyorum Allah'ım diyor. Bu ayetle bir gece geçirdi diyor Cenab-ı Peygamber. Düşünebiliyor musunuz? Benim sizin için Allah Resulü'nün kederi, endişesi. Gece boyunca bir ümmetin, tanımadığınız insanların derdini hangi yürekle taşırsınız? Rahmet Peygamberinin taşıdığı yüreği anlamaya çalışalım. Allah Resulü Aleyhisselam'dan yine aynı konu ile ilgili, aynı bu ayetleri okuduğuyla ilgili bir haber daha. Ahiret gününde Cenab-ı Allah bütün peygamberlere şefaat izni verecek ve onlar bu şefaatlerini kullanacaklar. Hesaba çekilmeden önce ümmetler, önce peygamberler getirilecek. Kendi buradan minberlerinde oturtulacaklardır. Peygamberlerin hepsi minberde oturuyorlar. Kendi minberlerinde. Önlerinde kavimleri ve ümmetleri var. Benim de minberim kurulmuş ama ben oturmayacağım diyor. Ayakta öylece bekleyeceğim. Ya Rabbi benim ümmetimle ilgili mahzun etmeyinceye kadar bu minbere oturmayacağım diyeceğim diyor. Ümmetimle ilgili gönlümü hoş etmeyinceye kadar ben bu minbere oturmayacağım diyor.
Ve nurdan minberi onun öylece boş kalacaktır. Kendisi ayakta. Muhammed Aleyhisselam ilk şefaat yetkisini kullanacak ve pir şefaat yetkisini kullanacaktır. Şefaatten kimler nasiplenecek? Bütün müminler. En müttaki ve salih insanından tutun, en facir ve zalim insanına kadar Allah bütün ümmet fertlerini bu şefaatten nasipdar eyleyecektir. Rabbimize hamdü senalar olsun. Muhammed Aleyhisselam'ı bize bağışladı. Bizi kendisine ümmet olarak seçti. Bu bir seçilmişliktir. Bu sıradan bir olay değil muhterem Müslümanlar. Hani hatırlayın, bir hadis daha önce aktarmış olmam lazım. Diyordu ki Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allah bütün insanlığı yarattı. Önce peygamber adaylarına baktı. Kalplere bakıyor Allah. Peygamber adayları içerisinde, var olanların içerisinde en temiz ve duru kalbin, en liyakatli kalbin benim kalbim olduğunu gördü ve sen Muhammed Mustafa, sen bütün peygamberlerin camisi olarak seçildin dedi. Son peygambersin. Sonra peygamber ümmetlerinin kalplerine baktı. Yani diğer insanların kalplerine baktı. Diğer insanların kalpleri içerisinde Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ümmet olma liyakatine sahip en seçkin ümmetin sizler olduğunu gördü ve seçti diyor. Önce yaranlarını sahabeler, sonra da onlara tabi olan mümin seçkin kalpleri seçti ve ona ümmet diyor. Bu sıradan bir seçilmişlik değildir. Herkes kendi yerini doğru bilsin. Biz kendimizi basite aldığımız kadar basit değiliz haşa. Bu kibirlenmek anlamında değildir. Ama Allah nezdinde seçilmişliğin Allah'ın önünde daha çok secdeye kapanmaktan geçtiği bilincinde, o bilgiyle beraber söylüyorum. Tekrarlıyorum. Allah nezdinde seçilmişlik, Allah'ın önünde daha çok yere kapanmayla, daha çok itaat etmeyle gerçekleşir. İşte bu itaat etmeyi gerçekleştiren ümmet, Muhammed Aleyhisselam ümmetidir. En ümmettir. Kuntum hayra ümmetin. Siz en hayırlı ümmetsiniz.
وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ اُمَّةً وَسَطًا. Sizi orta yollu en mutedil ümmet kıldık. Cenab-ı Allah'ın bize lütfudur bu. Şimdi her birimiz kimiz? Kimse kimseyi belki de kıymetli görmez. Kimse kimseyi takmaz. Biz kendimizi horlamışız, bırakın başkalarını. Biz kendimizi hiçe saymışız. Basit meşguliyetler ile gün, haftalar, aylar geçiriyoruz da tın demiyoruz. Çünkü biz o basit meşguliyetlere layık görüyoruz kendimizi. Halbuki bize yakıştırılan Cenab-ı Allah'ın ölçüleriyle bize yakıştırılan makam Muhammed Aleyhisselam'a ümmet olma makamıdır. Buna layık olmaya çalışalım muhterem Müslümanlar. Muhammed Aleyhisselam'ı yakından takip edelim. Rahmet peygamberidir o. Adamlığın örneğidir, insanlığın örneğidir, kemalin örneğidir. Bütün bu konularda öncü insandır. Rehber insandır, örnek insandır, model insandır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Bugün biraz vakitten dolayı geç başladım. Tam ayarlayamamışım. İnşallah önümüzdeki hafta, şimdi ezanı dinleyelim. Önümüzdeki hafta diğer hadisi ele almaya çalışacağız. Rabbim hayırlı ümmetten kılsın bizleri. Ümmet içerisinde seçkin olanlardan eylesin bizleri. Salih, taki, abid insanlardan eylesin bizleri inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.